Evimde ne işin var? Ne arıyorsun evimde? Kaldır ellerini, kaldır! Kaldır! Sana diyorum, duymadın mı? Pis hırsız. Çabuk o dosyayı bana ver.
Kertenkele yaşıyor mu?
Ne saçmalıyorsun? Çabuk o dosyayı bana ver dedim.
Kertenkelenin mi peşindesin?
O dosyayı bana ver ve ellerini kaldır. Bundan sonra soruları sana mahkemede hakim soracak. Hapsi boyladın kızım.
Emin misin?
Kızım ne yapıyorsun? Ateşle oyun olmaz. Devletin gizli dosyası o. Eğer o dosyaya bir şey olursa hapislerde çürürsün.
Neden bu dosya bu kadar gizli? Bu kadar gizli olan ne?
Bırak o dosyayı.
İndir o silahı. Yakarım dosyayı.
Hem evime giriyorsun hem de beni tehdit mi ediyorsun?
Anladığım kadarıyla bu dosya senin için çok değerli komiser. Aa. Ha işte şöyle. Bas. Bas geri. Bak komiser, şimdi seninle çok tatlı bir anlaşma yapacağız. Ben dosyayı şu masanın üzerine bırakacağım. Sonra tıpış tıpış gideceğim. Tamam mı?
Nereye gittiğini sanıyorsun kızım sen?
Sıkma canımı. Yakarım.
Tamam.
Ha?
Şimdi o dosyayı yere bırak. Sonra da nereye gidiyorsan git, tamam mı? Eninde sonunda yakalayacağım seni. Ha bugün, ha yarın.
İşte şöyle ya. Tamam.
Sakın bir yamuk yapayım deme, yoksa vururum seni.
Söz veriyorum.
Bittin kızım sen. Dur dedim sana! Dur dedim sana, dur!
Sıkıysa yakala.
Ver o dosyayı bana.
Ya ne var bu dosyada bak merak ettim şimdi.
Ne bileyim kızım, daha ben okumadım. Çabuk ver o dosyayı.
Gerilme. Ben okur paylaşırım seninle.
Bir de benimle kafa buluyor. Bittin kızım sen, bittin. Dur! Dur dedim, dur! Çabuk o dosyayı bana ver. Yoksa çok kötü şeyler olacak.
Ya merak etme ben okuyacağım paylaşacağım seninle.
Neden o dosyayı istiyorsun? Kimin adına çalışıyorsun?
Bu mu? Ben bunun için senin evine girmedim ki. Neden Ejder'in peşindesin?
Ben polisim. Sen neden Ejder'in peşindesin?
Neden merak ediyorsun?
Melis'i Kara Kemal'in elinden neden kurtardın?
Neden kertenkelenin peşindesin? Kertenkele yaşıyor mu?
Bu seni niye ilgilendiriyor?
Benim Ejder'in peşinde olmam seni niye ilgilendiriyor? Ay yıldızlı adam kertenkele mi?
Bunu biliyor olsam bile senin gibi bir suçlunun tekine söyler miyim hiç?
Belli ki bana yardımcı olamayacaksın komiser. Ben gidiyorum. Sakın peşimden gelme. Sana zarar vermek istemiyorum.
Dur dedim. Neden Ejder'in peşindesin? Ve bunun Zehra Şanlı ile bilgisi var mı?
Seni ilgilendirmez.
Dur dedim.
Kimsin kızım sen? Kimsin?
Dosyayı okudun mu?
Evet.
Ne yapman gerektiğini biliyorsun. Konsülü deşifre edeceksin. Konsülün üyelerini deşifre etmeden Ejder'i öldürmeyeceksin. Konsüle ulaşmak için onu canlı istiyoruz.
Benim bu hayatta tek bir yaşama nedenim var. Sevgilimin intikamını almak. Ejder'i geberteceğim.
Ay yıldızlı adam, intikamını alman için sana yeni bir hayat ve yeni bir kimlik verdik. Ama bizimle bir anlaşma yaptın. Sözüne sadık kal. Konsül bu ülke için çok tehlikeli. Sana neyi söylüyorsak onu yap. Konsül kendisine itaat etmeyen bir iş adamı grubuna operasyon yapmayı planlıyor. Mutlaka Ejder'i kullanacaklardır. Bu Ejder'i yakalayıp bize getirmen için bir fırsat. Unutma, Ejder'i öldürmeyeceksin. Bize getireceksin.
Peki operasyonun adı neden kod adı Kertenkele? Başka isim bulamadınız mı?
Bunu sen mi söylüyorsun? Dosyayı yaktığında nedenini belki anlarsın.
Kod adı Kertenkele. Gerçekten yaşıyor mu? Olabilir mi bu? Murat komiser neyi gizliyor?
Ya neredesin sen ortak? Savcıyı kurtarma operasyonuna niye gelmedin?
Savcı nasıl, iyi mi?
Ya iyi iyi de sen niye gelmedin?
Sorma ortak ya. Maskeli kız evime girmiş.
Ne?
Evin altını üstüne getirmiş.
Oğlum maskeli kız niye senin evine girsin?
Ne bileyim niye girmiş. Başımın belası işte.
Maskeli kızımız niye Ejder'in peşindeymiş öğrenebildin mi?
Öğrendim. Öğrendim ortak. Ejder buna ihanet etmiş, başka kadınla çıkmış. Bu da Ejder'i bulup kesecekmiş. Bana öyle söyledi.
Hadi be. Tehlikeli kız vallahi, yapar mı yapar.
Ne diyorsun oğlum? İyi misin sen ya?
Ya ne bileyim ortak, maskeli kız senin evine girmişse bunun Ejder'le ne alakası olabilir ki? Ha, bir saniye. Anladım. Maskeli kız Ejder'den intikam almak için seninle çıkmak istedi. Evine geldi, sen de yanlış anlayıp kızı kovaladın.
Oğlum kafan mı iyi senin?
Ya ne bileyim ortak. Yani maskeli kızın senin evinde ne işi olabilir ki? Bu kız senden hoşlanıyor olmasın?
Yılmaz. Sen git bir kafanı topla sonra konuşalım, tamam mı?
Ya ben kendimdeyim. Asıl sen kendinde misin? Bu kız sana bir şey yaptı mı ya? İyi misin?
Daha ne yapacak oğlum? Evimi mahvetmiş lan. Mahvetmiş evimi.
Oğlum bu kız sana aşık. Pas vermediğin için kızdı tabii. Aranızda büyük bir enerji var. Birbirinizi çekiyorsunuz. Bak bak şöyle yap. Sen evi olduğu gibi bırak. Bu kız yine gelir toplar ortalığı.
Yılmaz. Ne diyorsun oğlum sen? Ya benimle kafa mı buluyorsun?
Ya ne bileyim ortak, sen de rüyanda maskeli kızı görmüşsün. Gelmiş evine girmiş. Gece gece gargara yapıyorsun ya.
Ya girdi diyorum oğlum. Niye inanmıyorsun?
Tamam ortak, ben kaçıyorum. Bak burada senin yüzünden güzel bir bayanı bekletiyorum.
Güzel bir bayan mı? Kimmiş o ya? Yılmaz. Ya bu adam hakikaten manyak ya. Kapatmış.
İyi akşamlar Zeynep Hanım.
İyi akşamlar Yılmaz Bey. Sizinle bir şey konuşabilir miyiz?
Tabii. Üşüyorsunuz ama içeride konuşalım mı?
Tabii tabii.
Evin altını üstüne getirmiş. Nasıl toplayacağım ben şimdi buraları? Of!
Yılmaz Bey, biliyorsunuz kuzenim Zehra Şanlı Ejder tarafından öldürüldü.
Maalesef.
Maskeli kız diye birisi varmış. Ejder'in peşindeymiş. Şimdi Ay Yıldızlı Adam diye birisi çıkmış. O da Ejder'in peşindeymiş. Hatta Ay Yıldızlı Adam'ın kertenkele olduğu söyleniyor. Ben Zehra ile kertenkelenin sevgili olduklarını biliyorum. Söz konusu Zehra olmasaydı ben sizi rahatsız etmezdim. Sizce kertenkele yaşıyor mu?
Kertenkele dosyası Murat komiserdi Zeynep Hanım.
Aman beni onunla hiç muhatap etmeyin. Ben sizinle konuşmak istemiştim.
Anlıyorum Zeynep Hanım. Kertenkelenin yaşadığına dair şüphelerimiz var. Ancak Ejder'in peşinde olması dışında elimizde ciddi bir delil yok. Eğer yaşıyorsa ortaya çıkacağını hiç sanmıyorum. Kertenkele enişteniz olan Ünsal komiserin katil zanlısı. Affedersiniz. Söyle. Tamam, geliyorum. Affedersiniz. İşle ilgili acil bir durum. Geliyorum. Telefonda konuşmak istemedim. Senden bir şey istiyorum. Teşkilattaki arkadaşlar Murat komiserin bir yüz değişikliği yapmış olabileceğini söylemişlerdi. Bunu bir araştır. Gerçekten de yüzünü değiştirdiyse eski kimliğini ve eski yüzünü öğrenmeni istiyorum. Anladın mı?
Anladım amirim.
Bu aramızda kalacak.
Peki amirim. İyi akşamlar.
Uf, canım ya ben ne anlarım kafe işletmekten.
Ya olur mu öyle şey? Senin iş tecrüben var. Bak Nurhayat'la Melahat de başladı burada çalışmaya.
Ya abla, Meloş'um biz burada ne yapacağız? Böyle sabahtan akşama kadar masa mı temizleyeceğiz?
Ah baba ah. Neymiş? Evde boş boş oturuyormuşuz.
İyi de biz ne anlarız kafede çalışmaktan?
Şevket.
Hı.
Bizim kızlar bundan sonra burada mı çalışacak?
Hı. Oğlum Azmi'nin ömrü hayatında yaptığı en mantıklı hareket.
<laughs> Rahat rahat görüşeceğiz yani bundan sonra.
Oh!
Ay, çok güzel.
<laughs> Uza uza uza.
Melis benim gitmem lazım. Dükkanın bir sürü eksiği var. Markete gidiyorum.
Tamam canım.
Aa fırında kekler var. 15 dakika içinde çıkması lazım. Bak sakın unutma.
Ne? Kekler mi? 15 dakika mı? Allah'ım saatim de yok.
Uy, sabah spor da iyi oluyormuş da.
Acık beynimize kan gitti. İyi oldu da.
Oğlum da şu Türkiye sırrından kurtuldu ya. Değmesinler keyfime.
Ya ne diyorsun anacığım? Ben Gizem'le evleneceğim.
Hicabi. Ayıp olmuyor mu ha? Beşik kertmene ayıp etmiyor musun? Kızın kalbini kırıyorsun ha?
Merak etme enişteciğim. Ben beşik kertmemi bırakmayacağım. Hem artık bundan sonra benim korumamda olacaktır. Akıncı'yı görürseniz kendisine iletin. Bundan sonra hicabımı Ejder'e karşı ben koruyacağım.
Fesubhanallah.
Gizem. O Hicabi'den kurtulduk değil mi çocuğum? Artık öyle birisi olmasın lütfen hayatımızda.
Evet anneciğim. O deli Meryem denen kadın Hicabi'nin evinde kaldığı müddetçe benim için bitmiştir artık.
Oh. Ay Kadir. Duydun bak Gizem ne diyor?
Ne diyor?
Ay kurtulmuşuz o müezzinden.
Biz zaten onu kızıma layık görmüyordum ki. Olacağı buydu.
Ay. Ay çok şükür.
Oy!
Günaydın Gizem.
Gizem, konuştuklarımızı unutma çocuğum.
Ne oldu Gizem?
Bu beşik kertmesi sende kaldığı sürece seninle konuşmuyorum Hicabi.
Ha bu kavak ağacı benim beşik kertmemle konuşmaymış. Çok üzüldük, çok.
Sen sus be, dengesiz kız. Seninle muhatap olan mı var?
Oy kızım, desene oğlumu ben senden kurtardım. Çünkü yeğenim artık hep bizim evde kalacak da.
Oh ne güzel. Ama hep sizde kalsın. Hiç dışarı çıkmasın. Böyle kazığa vurun, ipini de güzelce <laughs> bağlayın.
Bana bak Sirun anası. Efendi efendi konuşayız, dalarım.
Sen kime dalıyorsun be? Ciklet!
Gizem lütfen. Sorunlarımızı konuşarak halledebiliriz. İletişim önemli Nur yüzlüm.
Olmaz Hicabi. Bitti tamam mı? İlişkimiz bitti. İstemiyorum seni.
Ya hadi Hicabi eve gidelim. Ben ıspanaklı börek yaparım, çayla yeriz. Keyfimiz yerine gelsin.
Oğlum hadi hadi gidelim da.
Hicabi, bu kadının böreğinden yersen eğer bir daha yüzümü göremezsin, haberin olsun.
Sana ne? Sana mı soracak?
Aman kızım boş ver, boş ver. Muhatap olmaya bile değmez.
Hicabi, o kadının böreğinden falan yemeyeceksin bak ona göre.
Aman bize ne canım, ne yerlerse yesinler.
Ben de gelebilir miyim Gizem?
Gel yürü sen de.
Ulan yürü sen be. Yürü.
Anne ya.
Nerede kaldı bu kahvaltı ya?
Şuradaki çocuğu gördün mü? Ne kadar da yakışıklı.
Şöyle bir sevgilimiz olmadı ki.
Kızlar, karar verdiniz mi?
Bırak şimdi siparişi de şuradaki oturan adamı tanıyor musun?
Tanımıyorum, bilmiyorum, ilgilenmiyorum.
Aa, niye atarlandın ki canım? Hoşlanıyor musun ondan yoksa?
Saçmalama istersen. Hoşlanmak.
Gördün mü? Tutuldu. Tutuldu bak. Kıskançlığından eli ayağına girdi.
Saçmalamayı kes istersen. Siparişinizi alayım ben sizin.
Aa, niye bozuldun ki canım bu kadar? Sevmek suç mu? Ama sana bir şey söyleyeyim mi? O adam sana bakmaz. Bence yol yakınken geri dönsen. Üzülme sonra.
Sabır, sabır. Bak elimde kalacaksınız. Ben sizi yolcu edeyim. Hadi.
Aman senin kafende işimiz yok zaten bizim.
Pardon. Bir kahvaltı tabağı istedim ya. Bir tane kahvaltı tabağı sadece.
Patlama, getiriyorum.
İçine fare zehri falan koymayasın sakın. Yapar mı yapar. Şu meczup Azmi Bey de beni bu kızla evlendirecek ya. Aman Allah göstermesin. Hah, geldi mi? Şöyle koyalım bunu. Şunu da alayım. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Niye bizimkiler servis yapıyor?
Ne bileyim, ayar oldu.
Al.
Kafama atsaydın.
Yakında onu da yapacağım.
Azmi Bey! Azmi Bey! Azmi Bey ben vermiş öğlen namazı kıldıracağım Azmi Bey!
Ya ben nikah kıyacağım. Gerçek imam benim.
Of be Azmi Bey, of! Azmi Bey!
Azmi!
Gerçek hoca benim.
Azmi Bey!
Azmi Bey geliyor. Azmi Bey geliyor sakın.
Gerçek hoca benim.
Allah'ım!
Evlendireceğim onları. Evlendireceğim.
Baba!
Nerede onlar?
Kimler nerede baba?
Komiser Murat'la Zeynep kızım.
Babacığım Zeynep markete kadar gitti kafenin eksikleri için.
İşten kaytarmıyorsunuz değil mi?
Yok babacığım, Melis'e sorabilirsin istersen.
Melis nerede?
Buradayım Azmi Bey.
Ha, güzel. Güzel. Bana bakın, o iki serseri sizi rahatsız etmiyor artık değil mi?
Hayır, hayır, hayır.
Evet, söyleyin bakayım. Rahatsız ediyorlar mı yoksa?
Yok babacığım, olur mu öyle şey? Zaten onları uzun zamandır görmüyoruz biz.
İyi, iyi. Gözlerim üzerinizde, dikkat edin. Azmi Bey, cübbeyi ver. Camide cemaat beni bekliyor. Olur mu ya? Daha benim işim var. Bitmedi ki. Allah Allah. Anlamıyor musun? Benim işim var.
Ay, ay ya Azmi'ciğim sen gene mi imam oldun?
Sultanım, evet. Ben onların nikahını kıyacağım. Evlendireceğim onları. Neden? Çünkü gerçek imam benim.
Ay Azmi'cim ya.
Etme eyleme. Azmi Bey, cübbeyi ver. Cemaat beni bekliyor. Kurban olayım sana. Ya ben onların nikahını kıyacağım. Anlamıyor musun? Evlendireceğim onları ben.
Ya
Neden? Çünkü gerçek imam benim. Gerçek imam benim.
Azmi'cim! Azmi!
Tehlike geçti mi?
Geçti geçti. Gitti Azmi Bey.
Ya biz ne yapacağız? Biz nasıl kurtulacağız bu adamdan ya?
Ya vallahi ben de bilmiyorum. Adam meczup, ne yapabiliriz ki?
Zorla bizi evlendirecek ya.
Ya öyle de bu işler zorla olmaz ki. Gönül işi bunlar.
E tabii zorla olmaz. İnsan gönlü olanla evlenir ya. Böyle bir şey olabilir mi?
Ben de onu söylüyorum. Zorla evlilik olmaz. Gönlün varsa evlenirsin. Bir dakika, bir dakika. Benim seninle gönlüm falan yok ha. Sakın onu çıkarma. Ne evleneceğim ben seninle?
Ya ne alakası var? Ben öyle demek istemedim.
Ha.
Bir dakika ya. Asıl benim seninle ne işim var be? Başka işim yok, seninle evleneceğim.
Tehlike geçti, çıkabilirsiniz.
Pişt, çıksanıza. Pişt.
Gitti mi? Ya kızım ne söylemiyorsunuz ya? Aşağıda kaldık öyle. Belim tutuldu, belim.
Ne evleneceğim be senle? Tipine bak.
Ne evleneceğim, ne evleneceğim. Sen asıl kendi tipine bak be. Kezban.
Ayıp ya.
Allah Allah ya.
Evladım bu çiçekleri sevgiline ver. Gönlünü alırsın. Belli ki çok üzmüşsün.
Ne sevgilisi abla ya? O benim sevgilim değil.
Evladım al bu çiçekleri. Sevgilinin kalbini kırmışsın belli.
Yok istemiyorum.
Ablacığım yorma kendini. Bu Allah'ın cimrisi hayatına hangi kadına çiçek almıştır ki?
Ver abla şunu. Hepsini ver. Al şunu ablacığım. Teşekkür ederim. Ah sana çiçek. Ah. Ah tut. Belli ki hayatında sana kimse çiçek falan almamış. Ah hepsi senin.
Belli ki sen hayatına kimseye çiçek vermemişsin.
Kardeşim bu Murat Başkomiser var ya kesin bu kıza yürüyor.
Aynı fikirdeyim. Lakin reddedilmemek için ağır abi gibi yapıyor.
Bence de. Ama Zeynep'in gözü abimde.
Allah aşkına abim bu kıza bakar mı? Siz söyleyin ya. Zaten bunlar birbirlerinden hoşlanıyor. Naz yapıyorlar.
Bence de, bence de, bence de. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bunlar yakında sevgili olur.
Kardeşim Kertenkele ile Zehra da böyleydi başta. Böyle bir kavga, hır, gür, ondan sonra bir sevdiler birbirlerini. Ne aşktı be. Ah be kardeşim. Neredesin be? Çık ortaya, çok özledim seni.
Ha kızım sen onu iyice ovala. Heh, yeşillikleri koyduk, oldur onları, oldur. Taze soğanı var, peyniri var. Hem de tuzlu bak, tuz koymadık ha. Uy Sami Efendi, ne işin var senin burada ya? Tezgahı bırakıp neye geldin?
Asiye, böreğin susamını biraz fazla koy.
Sami Efendi, susamla ıspanaklı böreğin alakası nedir?
Ben seviyorum da.
Ha öyle desene. Ama biz bunu Hicabi'ye yapıyoruz.
Merak etme enişteciğim. Ha, Hicabi parmaklarını yiyecek de.
Sami Efendi, hadi sen tezgahının başına git daha. Ne işin var? Kadın işine karışma elinin balıyla.
Asiye, ona öyle demezler. Ama ben yine de gideyim.
Hadi canım. Kızım bak karabiberini de ekle.
Ya anne siz ne yapıyorsunuz? Abimi börekle mi kandıracaksınız?
Kızım, erkeğin kalbine giden yol midesinden geçer.
İyi, öyle olsun da. Abimin kalbini fetheden etmiş bence.
Ey Büşra'cığım, sen benim tarafımda mısın ama Türkiye güzelinin tarafında mısın? Bilelim de.
Ben kimsenin tarafında değilim ya. Sizin saçma sapan işlerinizle de uğraşamam zaten. Benim okulum var, sınavım var. Odama gidiyorum ben ders çalışmaya.
İyi dersler canım.
Tamam, tamam kızım, tamam kızım. Ha, iyice ovalasın, ovala.
Aa, Melis, sen burada mı çalışıyorsun?
Sorma Gizem ya. Da sen iyi misin? Bir şeyin mi var?
Melis, bana yardım etmen lazım.
Ne oldu Gizem?
Kızlar, dünyanın en iyi ıspanaklı böreğini yapmam lazım. Ya hayat memat meselesi. Şu beşik kertmesi denen o yer elması var ya, Hicabi'mi elimden almaya çalışıyor. Bana yardım etmeniz lazım. Melis, Sen ıspanaklı börekte iyisin değil mi?
Ben.
Siz?
Ne oluyor kızlar?
Zeynep? Zeynep, bana yardım etmen lazım. Sen ıspanaklı börekte iyisin değil mi?
Ne demek canım? Ispanaklı börek benim uzmanlık alanım.
Hah, süper ya. Ne zaman başlıyoruz o zaman?